Herkese merhaba. Bugün sizinle Yılmaz Özdil'in Son Cüret kitabı hakkında biraz konuşmak istiyorum. Şimdi Son Cüret kitabını birçoğunuz duymuş olabilirsiniz. Yılmaz Özdil'i az çok tanıyoruz. Bir gazeteci ve yazar kendisi. Sadece bu kitabı ile ünlenmiş birisi değil, Sözcü gazetesinin yazarı, Sözcü T V'nin genel yayın yönetmeni. Ayrıca bundan önce Mustafa Kemal kitabını çıkaran kişi ki Mustafa Kemal kitabı biraz e, tartışmalara neden oldu. E, on Kasım dokuzu beş geçe iki bin beş yüz lira ile satışa sunulan bin sekiz yüz seksen bir adet e, kitap e, bayağı bir tartışmaya neden olmuştu ki üç saat içinde satıldı bütün kitaplar. Hatta o dönem içinde bu kitabı satın alan kişiler daha fazla fiyata satmaya çalıştılar. E, biraz tartışmalara neden oldu ama yine de e, ben Mustafa Kemal kitabını da okudum. Son Cüret kitabını da okudum. E, Son Cüret kitabının özellikle e, arka kapağı bayağı bir etkileyici. E, burada özellikle e, milli mücadelenin nasıl başladığını anlatıyor. E, ve Atatürk bir altı kişiyle birlikte bir e, konuşma yapıyor. Daha sonra da diyor ki vakit tamam, umutsuz olmayacağız, uçurumun kenarındayız. Biz canlı, bizi canlı canlı mezara atmak istiyorlar. Son bir cüret belki kurtarabilir. Anadolu'ya geçiyoruz diyor. E, çok e, güzel ve etkileyici bir arka giriş kapağı var. Şimdi e, Yılmaz Özdil'in bu e, Son Cüret kitabında e, milli mücadelenin e, başlangıçtan sonuna itibaren üç yıl, e, üç ay ve yirmi iki gün süren mücadelesinden bahsediyor. E, tarihi bilen, tarihi seven insanlar bunların çoğunu aslında ana hatlarıyla biliyor. E, kitap çok akıcı. E, yaklaşık dört yüz elli dört yüz altmış sayfa civarında bir kitap. E, aslında biraz fazla sayfalara yayılmış bir kitap. Hani daha az basılabilirdi ama e, bunun cevabını Yılmaz Özdil işte okuyucular daha kolay okusun, daha rahat okuyabilsinler e, diye bu şekilde bastık diye bir e, cevap vermiş. Ben tarih konusunda genel olarak çok ilgili, tarihi seven, özellikle Kurtuluş Savaşı zamanlarını, Çanakkale Savaşı zamanlarını çok seven bir insan olarak bu kitabı merak ettim e, ve okumak istedim. Sizinle genel olarak kitaptan biraz bahsetmek istiyorum. Daha sonra da birkaç yorum yap- yapıp kapatmak istiyorum. Şimdi e, burada kitapta özellikle milli mücadele dönemindeki kronolojik sıralamadan bahsederken özellikle adı çok bilinmeyen e, kahramanlar ve e, çok bilinmeyen olaylardan da bahsetmiş. Aslında benim daha çok dikkatimi çeken kısımlar bunlar oldu. E, bu Son Mücadele kitabı biraz Turgut Özakman'ın Şu Çılgın Türkler e, kitabına e, benzerlik e, olduğunu düşündüm okurken. Bu kitap daha basit, daha okunması ve e, takip edilmesi kolay bir kitap olarak geldi bana. Daha akıcı bir kitap olarak geldi. Turgut Özakman'ın kitapları biraz daha ayrıntılıdır. Ki e, Şu Çılgın Türkler yaklaşık üç yüz elli sayfa bir kitaptı ve ben üniversitedeyken e, iki günde ağlayarak okumuştum.
E, orada mesela e, Çanakkale Savaşı'nda özellikle e, bir e, askerin bütün tümen, alay e, neredeyse hepsi ölmüşken e, Yunan zırhlıları ya da işte İngiliz, Fransız zırhlıları geçerken onların geçişini engellemek için bozulan bir e, obüs diyorlar yanlış hatırlamıyorsam, bir e, topun e, yani bozulmuş ama kullanıldığı zaman bozulmuş ve hala sıcak halde bu topun ufak bir e, çivi şeklinde neredeyse bir e, mim kısmı var. O sıcak olmasına rağmen elinde teçhizat olmadığı için kendi dişiyle o e, çivi şeklindeki şeyi çekerek ağzı e, sıcaktan birbirine dudakları yapışarak, alev alev yanarak, yanık kokusu gelerek onu çalıştırdığını ve o e, zırhlıyı vurup e, o saldırıyı engellediğini anlatıyordu. Özellikle o kısımda çok etkilenmiştim ve e, genel olarak öğrencilerime de tavsiye ediyorum. Şimdi burada dediğim gibi e, adı bilinmeyen kahramanlardan da bahsediyor. Mesela Çete Ayşe denilen bir karakter var. Çete Ayşe dediğimiz karakter e, ilk olarak Efe olarak adlandırılan kadın. Onun haricinde on iki yaşında bir kız çocuğundan bahsediyor. E, ilk İstiklal Madalyası verilen kişi. E, annesini savaşta kaybetmiş Çanakkale Savaşı'nda e, sekiz yaşındayken kaybetmiş ve doğal olarak babasıyla birlikte cephelerde e, babasıyla e, milli mücadeleye yardım etmeye çalışmış. Hatta Yunan e, askerleri ya da istihbaratçıları mektuplaşmalarında oradan bahsederken Kızlı Alay şeklinde bahsediyorlar. Onun haricinde Japon Kaptan Chamora'dan bahsediyor mesela. Bu Chamora dediğimiz karakter de e, kişi daha doğrusu dediğimiz kişi de e, Türk esirlerini Türkiye'ye doğru getir, geri getirmeye çalışırken durdurulmaya çalışılıyor. Ama bu e, Japon kaptan diyor ki bana bu emir verildi ve ben onları hiçbir şekilde bırakmayacağım. Ölsem bile bırakmayacağım diyor. Günlerce gemide beklemek zorunda kalıyorlar. İnsanlar aç kalıyor, hastalıklar devam ediyor falan ve yazışmalar devam ediyor bu sırada. E, onları düşman kuvvetlerine vermiyor. Daha sonra başka bir kıyıya çekerek onları bekletiyorlar ve e, Atatürk özellikle bu e, esirlerin geri getirilmesini e, yazışmalarında talep ediyor ve daha sonra bu e, tabii ölmeyen e, maalesef hayatta kalan, yani ölen kişiler de olmuş e, maalesef. Bu hayatta kalan kişileri geri getirmeye çalışıyor. Milli mücadele döneminde çok fazla esir kaybetme, yani çok fazla esir vermişiz ve e, Yılmaz Özdil bu kitabında özellikle şundan bahsediyor. Yani başka savaşlardaki esirler kendi hayatlarını kitaplarla, filmlerle anlatabilmiş ama bizim esirlerimizin adı bile bilinmiyor. Nerelerde olduğu bilinmiyor. Mesela kiliselere gömülen e, esirlerimiz var e, yurt dışına gönderildiği yerlerde. Çünkü Müslüman mezarlığı yok, oralarda kalmış.
E, burada işte Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadeleye nasıl başladığını anlatıyor. İşte e, hepimizin meşhur bildiği geldikleri gibi giderler cümlesini kuruyor. E, Adana'dan geldikten sonra Haydarpaşa Garı'nda beklerken kendi evine ulaşmak için e, düşman kuvvetlerinin geçiş e, gemilerini beklerken e, bu cümleyi kuruyor. Daha sonra altı ay e, İstanbul'da kalıp aslında burada istihbaratı kurmaya çalışıyor. Anadolu'ya geçtiği zaman kimlerle, nasıl, ne zaman, nerede iletişim kuracak bunları planlıyor. Ve daha sonra bir gün e, eve gidip e, annesi ve kardeşiyle birlikte oturup diyor ki ben Anadolu'ya geçiyorum diyor. Hatta Zübeyde Hanım burada bayılıyor. Daha sonra ayıldığı zaman kendine gelip sabaha kadar uyumadan Kur'an oku- Kur'an okuyarak ona dua ediyor. Sabah günün ilk ışıklarında e, oğlunu kapıya geçirirken kardeşi Maklube ağlamaya, ağlamaya baş, Makbule ağlamaya başlıyor. Ve Zübeyde Hanım diyor ki ağlama, sen asker kardeşisin, sana yakışmaz, ayıp diyor. İşte git e, hoşaf es, e, bunları komşulara dağıt diyor. E, kendi kolundaki bilezikleri çıkarıp Mustafa Kemal'e veriyor. Mustafa Kemal Atatürk de burada e, Trablusgarp Savaşı'nda kendisine hediye edilen bir e, sekiz yıldır kendi yanında taşıdığı bir Kur'an-ı Kerim'i yana, yanına alarak e, yola çıkıyor. Ve daha sonra da biliyorsunuz Bandırma vapuruna binerek e, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda e, Samsun'a giriş yapıyor. Samsun'a giriş yaptığı zaman e, orada birkaç gün kaldıktan sonra oranın çok tehlikeli olduğunu görüp Havza'ya geçiyor. Ve daha sonra da yavaş yavaş içeri doğru milli mücadeleye başlıyor. Aslında biliyorsunuz e, İstanbul hükümeti adına gönderilmişti. Ama bak e, İstanbul hükümeti onun farklı çalışmalar içine girdiğini görünce e, Mustafa Kemal'i geri çağırıyorlar ve e, asi ilan ediyorlar, tutuklama emri veriyorlar. Mustafa Kemal e, Erzurum'a gittiği zaman e, kendisi yaklaşık on iki yaşında askeriyeye girmiş birisi ve yirmi altı yıl askerlik yapmış birisi olduktan sonra Erzurum'da askerlikten istifa ediyor ve ondan sonra sivil olarak bu çalışmalara devam ediyor. Ee, Yılmaz Özdil'in kitabında bu geçmez ama mesela orada Kazım Karabekir emrinizdeyim paşam diyor. Kendisi askerlikten e, istifa etmesine rağmen Kazım Karabekir yanında bulunuyor. Erzurum'da kongre gerçekleştiriyorlar. Daha sonra Sivas'a yola çıkıyorlar. Sivas'ta da kongre gerçekleştiriyorlar. Ankara'ya doğru yola çıkarken e, birçoğumuzun bildiği Kara Fatma ile yolda karşılaşıyorlar. Atatürk onu özellikle böyle bir e, tebrik ediyor, takdir ediyor. Ve bu sırada tabii maalesef e, Fransızlar, İtalyanlar, Yunanlılar e, Türkiye'yi işgal etmeye başlıyorlar. E, ve girdikleri yerlerde büyük kıyımlar gerçekleştiriyorlar. İnsanları öldürüyorlar. E, işte cinayetler artıyor, insanları süngüden geçiriyorlar, tecavüzler artıyor. E, hamile kadınları ya da işte emziren kadınların göğüslerini keserek e, onları E, işte süt vermesinler diye işkenceler ediyorlar. Hatta bazı türbelere, mesela e, Osman Gazi'nin, Ertuğrul Gazi'nin türbelerine dışkılarını bırakıyorlar. Bazı camileri insanlar içinde namaz kılarken ya da imamlar e, ezan okurken dinamitle patlatıyorlar, insanları orada öldürüyorlar. E, ve işte mesela atıyorum Fransızlar Mersin'de diyor ki Fransız bayrakları asacaksınız diyor. Bu sizin için zorunlu diyor. Oradaki Mersin esnafı da e, çok e, zeki bir şekilde Fransız bayrağı biliyorsunuz kırmızı, beyaz ve mavidir. Mavi kısmı alt kısma katlayarak sadece kırmızı ve beyaz kısımları görülecek şekilde bayrakları asıyorlar. Fransızlar bundan e, pişman oluyorlar ve bayrak dağıtmayı bırakıyorlar. Daha sonra Mustafa Kemal Mim Mim e, adı verilen bir e, istihbarat teşkilatı kuruyor. Hatta e, Mustafa Kemal bütün e, posta postanelerin işgal edilmesini ve telgrafların onlara bağlanmasını emrediyor. Hatta e, Kurtuluş Savaşı kazanıldıktan sonra yabancı bir e, muhabirin e, bu savaşı nasıl kazandığınız sorusuna verdiği cevap şu: telgrafın telleriyle. Hatta meşhur bir şarkı vardır, telgrafın tellerine kuşlar mı konar falan diye. E, burada hatta başka şarkılara da, başka türkülere de e, efsane olan bir durum var. Mesela hepimiz biliyoruz, bu az önce bahsettiğim Çeteci Ayşe dediğimiz e, kişi bir martini ile e, tek sıkımlık bir e, el yapımı olan bir silahla e, milli mücadeleye katılmaya çalışıyor. İşte burada da işte Aynalı Martin yaptırdım da Marinim, Narinim şarkısı, türküsü ortaya çıkıyor. Onun haricinde bahsedebileceğim e, bir birkaç şey var. Mesela Damat Ferit, e, Vahdettin'in damadı. Damat Ferit e, bu milli mücadeleye engel olmaya çalışırken Anadolu'ya e, serum gönderilmesini yasaklıyor. İstanbul'daki vatansever e, doktorlar boza şişelerin içinde oraya serum gönderiyorlar. Ve e, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide T B M M kuruluyor Cuma günü. E, ve e, burada çok e, ilginç bir anekdot var. Mesela e, alkolün yasaklanması ile ilgili bir kanun çıkıyor. E, yani biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk kurulduğu zaman üç tane grup var içinde. E, yeni Cumhuriyet'in kurulmasını isteyenler Atatürk taraftarları. İkincisi e, ülke düşmanlardan arındıktan sonra Osmanlı'nın devam etmesini isteyen kişiler ki bunu e, alkol yasağını isteyenler bunlar. Üçüncüsü de ben maaşımı alırım, isteyen istediğini yapsın diyen kişiler. Bu alkol yasağını getirtme, getirtmek isteyen kişiler ikinci gruptaki kişiler. Alkol yasaklanıyor. Özellikle hani işte Atatürk yanlıları işte alkolik falan gibi göstermeye çalışan kişiler tarafından yasaklanıyor. Ve e, dört yıl boyunca bu yasak devam ediyor. Hatta Hristiyanlar e, pazar ayinlerinde şarap kullanmak istedikleri için onlara özel bir e, belge çıkarılıyor ve bunları ez, yani şarabı eczaneden alıyorlar bin dokuz yüz yirmi dört yılına kadar. E, burası çok ilgimi çeken bir noktaydı. Daha sonra Sevr Anlaşması imzalanıyor. Mustafa Kemal hatta işte esir alındı falan gibi yalan haberler çıkarılıyor. E, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, Türkiye'nin ilk esas e, kanunu çıkarılıyor. Burada birinci maddemiz biliyorsunuz egemenlik kayıtsız şartsız milletindir maddesi çıkıyor.
E, ve İstiklal Marşı yarışması çıkıyor. yedi yüz yirmi dört şair katılıyor. Mehmet Akif Ersoy e, şiiri ilk okunan kişi, bizim şu anda İstiklal Marşımızın şiiri ilk okunan kişi. Bu şiir okunduktan sonra diğerlerinin okunmasını bile istemiyor insanlar. Ayağa kalkıp alkışlıyorlar. Hatta Mustafa Kemal, e, pardon, e, Mehmet Akif'e beş yüz T L'lik bir, beş yüz liralık bir e, ödül teklif ediliyor. Mehmet Akif bunu kabul etmiyor ve bunu Kızılay'a bağışlıyor. Burada şimdi birkaç farklı konudan bahsetmek istiyorum. Kitabı okurken özellikle şu an çok sıkıntılı dönemlerden geçiyoruz. Depremler yaşıyoruz. Mesela Mehmet Akif kendisine verilen ödülü Kızılay'a bağışlamış. Şu anda da Kızılay çalışmalarına devam ediyor deprem bölgelerinde. Onun haricinde ben bu kitabı okurken şunu gördüm. Yani dediğim gibi aslında çoğumuzun bildiği bilgiler ama bunun haricinde mesela e, o dönem, yani milli mücadele döneminde e, yiyecek yemeği yokken orduya bağış yapan Tekalifi Milliye Kanunu'yla, e, işte giyecek kıyafeti yokken e, ya da işte üstünü kendisi örtmezken merm, e, mermileri örten kadınlar, işte İnebolu'dan e, kanıyla mer, e, cephanelikleri taşıyan kadınlar, hatta bazılarının çocukları soğukta donarak ölüyor. E, her şeyiyle kendini feda eden bir kesim var. Ama bir tarafta da e, Vahdettin yanlıları ya da işte Osmanlı'nın devamını isteyen taraftarlar var. Ya da işte e, Vahdettin mesela şöyle diyor, Türk milleti diyor ya da işte Osmanlı Devleti'nin milleti e, özgürlüğe alışık değildir. Başına bir çoban gerekiyor, o da benim diyor. E, Yunanlıların bizi işgal etmesine izin verenler var. İngilizlerin e, bizi yönetmesini isteyenler var. Amerikan mandacı tarafları var. Yani o zamanlarda e, aynı şu anda olduğu gibi hem e, yardım etmek isteyen taraf hem de e, buna test, e, köstek olan, destek olmak yerine köstek olmak isteyen taraf var. Ama ben bunu okurken özellikle şunu düşündüm. Her ne olursa olsun e, her zaman iyi ve kötüler vardır. Biz tarafımızı seçmeliyiz. E, elimizden geleni yapmalıyız. Karınca misali o yolda devam etmeliyiz. İyiliğin her koşulda, her kötü zamana rağmen e, üstün geleceğini düşünerek, inanarak, eğitim, bilim yolunda e, bu ülkemizin topraklarının nasıl kazanıldığını, insanların bu topraklara sahip çıkmak için neler yaşadığını unutmadan e, mücadeleye devam etmeliyiz. Ben özellikle bu kitabı okuduğum zaman bu dersi aldım. Bu kitabı da özellikle o yüzden sizinle paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.